Tarım ve Orman Bakanlığı bir kişinin zeytin tankının içine girerek sepetleme yapmasına ilişkin sosyal medyada paylaşılan görüntüler üzerine inceleme başlattı. Akhisar Jandarma Suç Araştırma Timi tarafından yapılan çalışma sonucunda şüpheli MA ve işletme tespit edildi. Halk sağlığını tehlikeye atan MA jandarma tarafından gözaltına alındı. Şüpheli ilk ifadesinde bunu eğlence amacıyla yaptığını itiraf etti. İlçe Tarım Müdürlüğü ekipleri tarafından videonun çekildiği işletme mühürlenerek faaliyetlerine son verildi. Aynı zamanda işletme sahibi hakkında da idari ceza uygulandı. Savcılık ve karakoldaki işlemlerinin tamamlanmasının ardından hakim karşısına çıkarılan MA tutuklanarak cezaevine gönderildi. Sosyal medyada salamura zeytin tankında görüntüleri paylaşılan ve tepki çeken kişinin Manisa'nın Akhisar ilçesinde yaşadığı tespit edilmiş, şüpheli gözaltına alınmış, görüntülerin çekildiği zeytin işletmesi ise mühürlenerek faaliyetten men edilmişti. İşletme sahibi hakkında idari ceza uygulanmıştı. Zanlı jandarmadaki ifadesinde tepki çeken videoyu eğlence amaçlı çektirip paylaştığını savunmuştu.